Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İngiliz pilot Rus jetlerinin arasında kaldı. İngiliz pilot görevi kapsamında uçuşunu sürdürürken 3 Rus savaş jetiyle karşı karşıya geldi. Devlet televizyonu tarafından yayınlanan o anlarda İngiliz pilotun Avrupa semalarında uçan ve hava sahasını ihlal eden Rusların oluşturduğu potansiyel tehdide tepki verdiği görüşülüyor. Jake isimli pilot o anlarda şunları söylüyor. Onları gözden kaybediyorum ve uçağın altında göremiyorum. Endişelenmeye başlıyorum. Sebepsiz yere yavaşlayıp hızlanıyorlar. Eğer kendimi kaybedersem ve yanlışlıkla bu uçaklardan birine çarparsam bu durum 3. Dünya Savaşı'nın tırmanmasına yol açabilir. Görüntülerse Channel 4 üzerinden Top Gun Inside the RAF belgeseli için servis edildi. İngiliz basını ise o anları 3. Dünya Savaşı'nı başlatabilecek dramatik anlar yorumuyla okuyucularına sundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.